Hareketle Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Osman Nizami Paşa'nın öngörüsü. Mustafa Kemal, yakın arkadaşı Ali Fuat'ın babası İsmail Fazıl Paşa'nın aracılığıyla tanıştıkları Kurmay Subay Osman Nizami Paşa ile yaptıkları uzun bir sohbetten sonra Osman Nizami Paşa kendisine şu sözleri söylemiştir. Mustafa Kemal Efendi oğlum, görüyorum ki İsmail Fazıl Paşa seni takdir etmek konusunda yanılmamış. Şimdi ben de onunla aynı düşüncedeyim. Sen bizler gibi yalnız erkan-ı harp subayı olarak normal bir hayata atılmayacaksın. Keskin zekan ve yüksek kabiliyetin ülkenin geleceği üzerinde etkili olacaktır. Bu sözlerimi bir iltifat olarak alma. Sen de ülkenin başına gelen büyük adamların daha gençliklerinde gösterdikleri eşsiz kabiliyet ve zeka belirtilerini görmekteyim. İnşallah yanılmamış olurum. Evet. O zaman neye ulaşabiliriz? İlk gençlik yıllarından itibaren ülkenin kaderine etki edeceği tahmin edilmiştir. Osman Nizami Paşa'nın öngörüsü budur. Çünkü bakınız ne diyor? Sen de ülkenin başına gelen büyük adamların daha gençliklerinde gösterdikleri eşsiz kabiliyet ve zeka belirtilerini görmekteyim diyor. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.